Herkese merhabalar. Türevin süreklilikle ilişkisini konuşacağız. Bir önceki videodan buraya zaten topu attık. Buradan sonra 3 tane konumuz. Bu bir. Parçalı fonksiyonlarla ilgili yorumlarımızda 2 ve mutlak değer. Sonuçta mutlak değerde sonuç olarak parçalı bir fonksiyon olarak ifade edilebiliyor. Bu 3 tane bölge, konu birbiriyle çok yakından ilişkili. Nedir bu? Süreklilikle ilişkimiz nedir türevde? Onu bir konuşalım. Kalemi ayarlayamadım. Evet. Şimdi türev ve süreklilik ilişkisinde aslında zaten türevin ön şartı bir limit tanımından çıktığı için limitin olması aynı mantıkla o daralttığımızda teğete dönüştüğü için herhangi bir sıçramanın ve delinmenin olmamasından kaynaklı sürekliliğinde olması türevin iki tane ön şartıydı. Yani limit yoksa zaten türeve bakma. Süreklilik yoksa zaten bakma ki süreklilik yoksa limit de yoktur. Herhangi bir nokta için söylüyorum. Üçüncü bir şart ise tamam limit olacak, süreklilik olacak, basamakları çıkıyorsunuz. Türev hala olmayabilir, sivri uç da olmayacak. İşte o sivri uç kavramını bugün biraz konuşacağız diğerleriyle beraber. Herhangi bir noktada sürekli olması, türevli olması anlamına gelmez. Kesin diyemeyiz. O süreklilik olayı net bir şekilde türevlidir diyemiyor. Sivri uç da olabilir. Yani mesela elinizi kaldırmadınız ama sivri uç oluştu. O nokta her kimse, bak o nokta diğerlerinin suçu yok. O nokta her kimse orada türev olmayacak. Bir önceki videonun son sorusunda olduğu gibi soldan ve sağdan türev baktığımız için ama bugün biraz daha alanı daraltacağız. Evet, sürekli değilse türevli değildir zaten. Tamam. A noktası türevli ise A noktasında sağdan ve soldan türevleri eşittir, süreklidir ve limitlidir. Yani türevin birden ortaya çıkması otomatikmen cümlelerini getiriyor. Sağ ve sol türev var, birbirine eşit. Süreklidir, limitlidir. Aşağıya doğru zaten şartlar yukarıya bağlıydı. Bakın buraya elimi kaldırmadan çiziyorum. Bu fonksiyon her yerde limitli. Bu fonksiyon her yerde sürekli değil mi? Elimi kaldırmadım sonuçta. Ama her yerde türevli diyemiyorum. Şu her kimse bu şanssız apsis o noktada türev yok. Çünkü sivri ucun olduğu yerde türev olmayacak. Soldan ve sağdan limitlere baktığımızda böyle anlayacağız. Ama sürekli ise sol ve sağ limitlerin tanımı sol ve sağdan limitlere bağlı verilen türeve bakmanıza gerek yok. Yine bir önceki videonun son cümlesiydi. Eğer sürekli ise bu grafiğin bu noktadaki sanki bu grafik hep hayattaymış gibi türevini alıp bunu yazsanız, sanki bu grafik hep hayattaymış gibi bunun türevini alıp bunu yazsanız yine bunlar sağ ve sol türevi temsil edecek sürekli olduğu için. Ama sürekli değilse bu dediğim bile yanlış. Sol ve sağ türev Limit tanımına bakmamız lazım. Bakın burada da öyle. Elimi kaldırmadan çizdim. Gayet sürekli. Limitle ilgili zaten bir sıkıntı yok ama bu nokta her kimse burada türev yok. Sivri uç var. Bakın burada daha süreklilik yok. Bırakın onu, limit bile yok. Şu an bu nokta her kimse sol limit sağ limite eşit değil. Bırakın sürekliliği, tabii ki türev yok diyeceğiz. Aynı mantıkla yine burada türev yoktur cümlesini kuracağım. Bazı arkadaşlara göre burada da türeve bakılmaz gibi anlam çıkıyor. Çünkü sürekliliğe bakamıyoruz ya tanımlı olmadığı için. Sürekliye bakamadığım için türevi de yargılı. Çok önemli değil. ÖSYM'nin ben çok bu sularda gezeceğini düşünmüyorum. Yani kalkacak sana bunu verecek. Türevli değildir diye bir şık verecek. Bir de hani bakılmaz diye bir şey. Ya bu artık hani çok çok böyle polinom hatırlayın. Sıfır polinomunun derecesi nedir? Böyle Türkiye'de bir ekip var. Sabah akşam birbirlerine bunu soruyorlar. Günde 3 kere. Sıfır polinomunun derecesi nedir? Mutlu oluyorlar bu sorularla. Ya bir bırakın bu işleri ya. Ben çok böyle bir formatta soru geleceğini düşünmüyorum. Ben kendi fikrimi söyleyeyim. Buradaki türevin olmadığını düşünüyorum ben. Peki. Yani kendi fikrimi söylemek zorundayım. Çünkü burada olaylar başka başka bakıldığında başka başka yere çekilebiliyor. Tamam, matematik yapıyoruz ama tanımlarda olayı nasıl kabul ettiğine dair, değil mi? Hani sonuçta sıfır faktöriyelin bir olarak gözükmesi tamamıyla bir kabul. İşimizi kolaylaştırıldığı için öyle. Yoksa internette ona bakarsanız onun bile bir sürü kanıtını yapan var. Bakın sıfır faktöriyel bu yüzden bir. Ne alaka? Uyduruk matematiksel hokkabazlıklarla sıfır faktöriyeli bir bulduğunuzu zannediyorsunuz sadece. Sıfır faktöriyel tamamıyla bir kabul. İşi kolaylaştırdığı için faktöriyel kümesine doğal sayılardan sıfır da eklemişler. Bu başka hiçbir şey değil. Hiçbir anlamı yok. Hiçbir matematiksel gerçekliği yok. Biri kalkar der ki ben sıfır faktöriyel eksi 1 bölü 2 atıyorum. Benim kurduğumuz ayda bakın böyle bir işe yarıyor. Oturup izleriz abi. Sallıyorum, afaki konuşuyorum ki neler olduğunu anlayın. Mesele biraz budur. O yüzden bunlara çok kafa takmayın. O kadar güzel yorum soruları varken kimse sana gelip deliğin olduğu yerde türev var mı yok mu? İşte belirsiz mi? Bakılmaz mı? Öyle bir şey yok ki. Yok ayrıca yani. Tamam. Çünkü sol ve sağ türev diye bir kavram var. Oralarda f değerine de bakmak gerekiyor. Bakamadığın için sürekli gibi bakılmaz da dersen anlarım. Bakılmaza daha da yakın gözüküyor aslında ama ben teğet mantığındayım. Oraya teğet vurulmadığı için. Gerçi türevin tanımının teğetle anlatılması da doğru değil diyenler var. Haklılar kendilerine göre. Ama benim işimin %99'unu teğet görüyorsa hani kişisel bir bağdan dolayı onu merkeze almam da benim tercihimdir. Yoksa tanım olarak direkt aslında eğim demek değil türev yani baktığınızda direkt. Onu da konuşacağız eğim konusunda. Neyse. Geçelim, önemli değil o kadar. Kardeşim sen limitine bak, sürekliliğine bir bak. Sürekli olsa bile sivri ucuna bir bak. Sağ türev, sol türevin limit tanımlarını ne zaman zorunlu kullanman lazım onu bir öğren. Ne zaman o formüller olmadan, o ikisi olmadan gözünle sağ ve sol türevi bulabilirsin, bunu bir öğren. Bu kadar önemli şeyler var ve bu konuda dahi o kadar hatalı yapılan şeyler var. Kalkmış delik noktası, uçlarda limit var mı hocam?
Ya bana ne uçlardan ya? Uçlarda limit varsa veya yoksa ÖSYM bu iki cevabı birlikte şıklara yazmaz. Ben adım gibi eminim. Bunun bahsetmediği kitaplarda, MEB'de direkt bahsedilmeyen bir kuralın sınavda ki tüm dünyada bu çelişkili, bize ait bir şey değil. Ya fonksiyon tam yaşıyor da biz mi kestik getirdik? Kesik bir fonksiyonun en sağında sol limite bakmak yetiyor mu? Ama limitin tanımında sol sağ limit var. Sağ limit ortada yok. Tek başına sol limite mi bak? Abi kaos ya. Başka bir şey değil. Ben bunu kabul ediyorum diyen birini ikna edemiyorsun zaten. Ya matematiksel bir bilgi konuşmuyor. Dolayısıyla ben bu kavramların tamamına kapalıyım. 2 yıldır kapalıyım. Bunlar gereksiz dedikodular. Bakın yemin ediyorum dedikodu. Başka hiçbir şey değil. Ya matematikte dedikodu olur mu? Bu kadar sonsuz tane nokta var. 2 tane uca takılmışsın yani. Ya gerek yok. Ya işte ya konuşulan şeyler var. Dünyanın değişik değişik ülkelerinde başka başka yorumlamalar var. Bizim eski müfredatta da bir dönem ben hatırlıyorum uçlarda limit alıyorduk yani. Ya bu tanımı biri söyleyecek ki yapalım. Değil mi? Hani istisna olarak bunu böyle alalım dese alırız abi. Ya sıfır faktörün 1 olması istisna değil mi? Ya böyle aldı da aldım. Tanımı geriye alıyorum yani. Ne yapayım ben sıfır faktörün 1 olduğunu bulmak zorunda değilim ki. Zaten bulunan hamleler yanlış. Matematiksel değil. Uyduruk uyduruk geriye doğru. Bak sadeleştirdim bu kaldı. Gördün mü diyor. Hani kaldı. Evet, öyle oldu. Peki neyse önemli değil. Şimdi biz burada kaç noktada türevi yoktur diyor. Bakın kaç noktada. Fonksiyon böyle geliyormuş. Böyle sistemi terk ediyormuş gibi düşünelim. Şimdi burada arkadaşlar bakın iki noktasında görüyor musunuz? Hani normalde ilk suçlular kimlerdir? Limiti olmayanları çabuk anlarım. Bak burada limit yok. Başka limit olmayan yer yok. Her yerde limit var vallahi. Bakın her yerde limit var. Geri kalan. Dikkat edin. Hocam burada limit yok. Olur mu? Parmaklar buluşuyor. Burada da limit var. Burada da var. Limit var. Bu bir. Bu sarı nokta limitten kaybetti. Özellikle parça parça anlatıyorum. Niye biliyor musunuz? Şöyle sorular gelebilir. Limitli olduğu halde türevli değil. Sürekli olduğu halde türevli değil. Limitli olduğu halde sürekli değil. O yüzden sıkıntıları tek tek görelim. İlk aklıma gelen ne? En alt basamakta kim var? Limit. Limitin olmadığı yerde türev olmaz. Bu bir. Şimdi sürekliliğe bakalım. Onu da değişik bir renkle göstereyim. Bakın burada sürekli değil. Bu yüzden kaybetti. O yüzden türevli değil. 4'te de türev yok. Bakın burada da sürekli değil. Limiti var ama sürekli değil. Değil mi? Anladınız mı? Sol sağ limit tutuyor ama sürekli kaybetti. Burada da sürekli değil. Yani şu an siyah oklarla gösterdiklerim sürekli olmadıkları için türevli değil. Yani şu an 4 tane nokta buldum. Ama bunlar da yetmiyor. Çünkü sivri uçlarda da türev yok. Sürekli olsa dahi. Bakın sivri uç var. Gördünüz mü? Onu da başka bir renkle göstereyim. Yeşille göstereyim. Bakın sıfırda da türev yok. Nasıl bir yeşil oldu bu ya? Şöyle bir yeşille göstereyim. Bakın burada da türev yok. Sivri uç var.
Bakın burada da türev yok. Sivri uç var. Tabii ben burada da türev yok, sivri uç var diyorum da bu da çok matematiksel değil. Bu kime göre neye göre sivri, değil mi? Hocam çok sivri duruyor. <laughs> Ya arkadaş böyle bir matematik yok ki. Ya benim size göstereceğim bir fonksiyona teğet olan bir doğru için bu geri kalan parçaları sildiğinizde teğetten dolayı şu an bu fonksiyon da mesela baktığınızda sivri gibi durabilir. Bu doğru, bu eğri. Teğet olduğu için sivri olmuyor. Hani o yumuşak geçiş bir önceki videoda suyun hareketi gibi. O benim gözlemim, yanlış olabilir. Hani bu sivri uç değil. Teğet olduğunda sivri uç olmuyor. Şimdi bu fonksiyon yaşasa, hayatta olsa bunun ona teğet olma şansı yok. Biraz öyle bakmak lazım. Yani bu fonksiyon nasıl böyle kalacak da bu onu kesin keser ya. Kesiyorsa türev yok. İşte o kesme noktasında sivri uç oluyor. Anladınız mı? Teğetse bir tek o noktada yaşıyor, hayatta kalıyor. Sivri uç olmuyor. Onu konuşacağız. Eğimde konuşacağız, merak etmeyin. Neyse, görüntüye bakıp sivri diyorum ben buna. Yapacak bir şey yok. Farklı bir renkle aldım. Yeşille gösterecektim. Bakın sarı olan limit olmadığı için türevli değil. Mavi olan sürekli olmadığı için türevli değil. Noktaları kastediyorum. Yeşil olan ise sürekli olmasına rağmen sivri uçlardan dolayı türevli olmayanlar. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane nokta var ama 3 farklı hastalık var. Dikkat edeceğiz, tamam mı? Hocam sivri ucu orayı anlatacaksınız değil mi? Bir şeyler anlatıyorsunuz. Su mu diyorsunuz? Anlatacağım, anlatacağım, merak etmeyin. O teğetlik nedir? Onu konuşacağız. Hocam şeyden bahsedecektiniz bu videoda mı? O bir video, bu videoda değil. Hani türevin sağ sol türevini ne zaman zorunlu kullanırız? Ne zaman kullanmayız? Türkiye'de yapılan hata ne? Onu da bir videoda anlatacağım. Şu an bu örnek benim şu ana kadar anlatmak istediğim her şeyi özetledi. Şu ekrandaki grafiğe hakimsen sorun yok. Birlikte gidiyoruz. Devam ediyoruz. Peki. Şimdi geçelim alttaki örneğe. 6 yerde türev yokmuş. Şimdi geldik buraya. Ne diyorsun kardeşim? Bak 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 bak. Ne diyor? F fonksiyonu bakıyorum. Hemen cin gibiyim. F mi? Fx artı 1 mi değil mi? Onlar da önemli. Bazen öyle şeyler olacak. Peki korkmayacağız onlardan da. Sürekli olup türevsiz olduğu. Bak bak bak. Süre az önceki hastalıklardan biri. Limitinin var olup süreksiz olduğu nokta. Bak şimdi artık önce sürekli olmasına rağmen türevsiz olduğu noktalar sivri uçlardır. Nerede sivri uç var ona bir bakalım. Hocam bak burada bir sivri uç var. Burada da sivri uç var. Bu sivri uç değil. Uç kalmamış. Bir kere burada sürekli değil. Sürekli olup diyor. Bak bak bak. Sürekli olacak. Sivri uç olacak. Evet. Ama sürekli de olacak. Bak elimi kaldırmıyor. Ama burada elimi kaldırıyorum. Bir nokta da olsa kaldırıyorum. Burada sürekli değil ki. Sürekli olup türevsiz diyebileyim. Anladın mı? Sadece olduğu nokta 2. Burası 2'ymiş. Tabii nokta derken noktanın apsisi kastediliyor. Bu dil kullanılıyor. Sürekli olup türevsiz olduğu nokta bu. Tamam. Limitinin var olup burada uzmanız artık. Limiti olacak, süreksiz olacak. Limiti var. İşte burası, bakın burada limit var. Ama süreksiz. O da 3. Değil mi? 3 2 daha 5. Bunu sormuş. Peki bir genel formatta bunları birbirine birleştirmiş. Bu videoyu burada durduracağım.
Çünkü bir sonraki video artık parçalı fonksiyon. Çok derin sohbetler. O da bugün gelecek, merak etmeyin. Hatta mutlak değer de bugün gelecek. Böylelikle türevin herhalde uygulamadan önceki kurallarını artık yavaş yavaş bitirmiş olacağız. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.